Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Jitter click test yapıyoruz. Az önce videosunu çektim ama şu işareti koymayı unutmuşum, el göstergesine. Bir parmakla yaptım anlamanız için. Onu koydum. Az önce 6.3 yaptım. Şimdi tekrar deneyeceğiz. Şunu da bir şöyle atalım. Devam ediyoruz, tamam. 1, 2, 3. Bakalım deneyeceğim. 5.8. Abi. Boğulacağım. Arkadaşlar ben sadece şöyle bilekten yapmıyorum. İşte ben direkt boğazıma kadar kasıyorum. Şu an kasamadım. Kalbim öyle batıyor ki. Şu an kasamadım. Sadece bilek yaptım. Belki arkadaşlar ileride bu videoya sizden 5 ya da 4 like bekliyorum. 4 ya da 5 like gelirse arkadaşlar bu videodan sonra bir 4 ya da 5 like geldikten sonra arkadaşlar jitter tounch nasıl yapılır onun videosunu çekeceğim. Şimdi hadi bakalım tekrar deniyorum. Say artık, say. Say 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 say. Abi hayır hayır, gitme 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 gitme. Gitme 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 gitme. Ve sadece baş parmakla yaptım az önce. Şimdi bozdum çünkü kaydı. Sadece baş parmakla yapacağım. Ve baş parmağım şu an kopuyor. Bakın gördüğünüz gibi kaydırıyor baş parmağım. O yüzden baş parmağımla yapamıyorum. Oh. Arkadaşlar Ali'ye ve size bu videoda meydan okuyorum. Beni geçin ama çok yoruldum. Dur. Dur. Ali'ye ve size bilgisayardan değil tabletten size meydan okuyorum. Abi parmağım yoruldu. Dur. Ve arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Ben şu an kökten yapamıyorum. Sadece bilekten yapıyorum. Kökten yapmayı denesem daha fazla şey yapabilirim. Ali'nin de bir tane jitter click videosu var mı? Jitter click test videosu varmış.
Ali galiba en fazla 7.3 yapmıştı. Sena 5.7 yapmıştı. Ali'ye de buradan selam ve Sena'ya. Bakalım. Bir kere deneyeceğim ama dur. Elim yamulmuş lan. What the hell is that? Parmağım içine geçmiş. Oha. İçine geçmiş. Yok artık. Dur. <sighs> 1, 2, 3. Say artık, say say say. Say, say. Kaydırıyor, kaydırıyor, kaydırıyor. Ah. Abi az önce nasıl yaptım da şimdi yapamıyorum. Dur. Bu sefer işaret parmağıyla deneyeceğim. Bakalım. Dur. Tablet kayıyor, tablet kayıyor, tablet kayıyor bu sefer. Aa, ben bitti sandım. Tıklamayı bıraktım. Ah, 5.9. Ah, ah. Dur. Dur. Tablet kaydı bitti sandım. Tıklamayı bıraktım. Dur. 1, 2, 3. 6.6. Ali geç. Ali. Sana meydan okuyorum Ali, öldüm. Parmaklarım gitti Ali. Sana meydan okuyorum kardeşim. Az önce baş parmağımla 6.3 yaptım. Şimdi işaret parmağımla 6.6 yaptım. Geç kardeşim. Bekliyorum. Neyse arkadaşlar, o zaman bu videomuzun burada sonuna geleyim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Böyle kısa bir jitter videosuydu. Devamının gelmesini istiyorsanız dediğim gibi like butonuna basmayı unutmayın. Hala kanalımıza abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve